Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Heidi'yi tanıtmak istiyorum. Normalde karakter tanıtma videosu çekmeyecektim. Normal oynanış videolarını çekecektik ama Heidi'yi Elite 2'ye geliştirirken karakteri kullanabileceğimiz o kadar çok iyi taktik fırsatları buldum ki size de mutlaka bahsetmek istedim. Çünkü karakter ücretsiz, yani herkesin alabileceği bir karakter ve aldığınızda zekice kullanırsanız yapabileceğiniz çok fazla şey var. İlk olarak Heidi'nin basit özelliklerinden bahsedelim. Sonra size bu yeteneklerini kullanarak neler yapabileceğinizi anlatacağım. İlki arkadaşlar, Heidi bir support. Önceden sonra videosu çekmiştik. Oradaki gibi saldırı menzili içerisindeki takım arkadaşlarını yavaş yavaş iyileştiriyor. İyileştirme yaptığı karakterlere Mudrock ya da diğer Juggernaut karakterler de dahil, Vulkan vesaire gibi, Ling'in ejderhaları ya da. Bu iyileştirmenin yanında iki tane yeteneği var. Yeteneklerini kullanırken Inspiration veriyor. Inspiration ne derseniz Heidi'nin saldırı menzili içerisindeki herkesi bufflıyor. Şuradaki değerler 200'e denk geliyorsa 200 değerini atıyorum. Genelde 300'e falan gelebilir maksimum seviyede. Karakterlerinizin saldırısı, savunması, can değerleri o 300 değerinde artıyor. Bu artış ayrıca karakterlerinizin diğer yeteneklerinin daha fazla vurmasını da sağlıyor. Örnek Silver Ash kullanıyorsanız Silver Ash'in yeteneği daha fazla vuruyor. Milner'ın yeteneği daha fazla vuruyor. İyileştirme yetenekleri daha fazla oluyor. Yani tamamen karakterlerinizi sanki bir 30 level kazanmış gibi güçlendirmelerini sağlıyor. Ve Heidi'den bahsetme sebebim aslında bu değil. Heidi'den bahsetme sebebim bundan sonra gelen şu iki yeteneği. Arkadaşlar bakın, ilk yetenek bütün saldırı menzilindeki arkadaşlara eksi 3 blok veriyor. İkincisi ise artı 1 blok veriyor. Şimdi ikisi birbirinden tamamen farklı ama bu neye yarıyor? Bazen bossların tek attığını biliyorsunuz. Yani atıyorum Patriot önüne birisi geçerse hayvan gibi vuruyor. Hani kaçışınız yok. Çoğu zaman herhangi bir karakter Patriot'un düz vuruşunda neredeyse tek yer. Ya da yüksek hasar veren yakın menzilde diğer bossları düşünebilirsiniz. Atıyorum kılıç kullanan bosslar vardı. Near Event'inde mızraklı bir tane boss vardı. Karakterlerinize çok fazla vuran düşmanları düşünün. Yakın mesafede güçlü vuran bu düşmanları nasıl halledebilirsiniz biliyor musunuz? Heidi'nin bu yeteneğini kullanırsınız. Atıyorum mesela Surtur. Mesela diyelim ki Surtur'un ölmesini istemiyorsunuz değil mi? Atıyorum Patriot'u bloklarsa ölecek. Bu yeteneği kullanıyorsunuz. Surtur'un bloğunu sıfıra indiriyorsunuz. Ondan sonra Surtur'un yeteneğini aktif hale getirip boss'a vuruyorsunuz. Şimdi sizin bloğunuz olmadığı için boss size vuramıyor. Vuramadığı için siz rahat rahat karşılık verebiliyorsunuz. Ya da atıyorum mesela Silver Ash'in yeteneğini kullanıyorsunuz. Milner'ın yeteneğini kullanıyorsunuz. Ama düşmanın sizin Silver Ash'inize ya da Milner'e vurmasını istemiyorsunuz yakın menzilli olanların. Bu yeteneği aktif hale getiriyorsunuz. 1. Hem Silver Ash Milner daha fazla vuruyor. 2. Blokları 3 düştüğü için, yani sıfıra indiği için iki karakteri de yakın dövüş düşmanlar saldıramıyor. Yani rahat bir şekilde ultilerini atabiliyorlar. Bu Heidi'yi kullanabileceğiniz ilk yöntem. Bir nevi bloklanmasını istemediğiniz ya da yakın dövüşte savaşması istemediğiniz karakterleri doğru bir şekilde ayarlarsanız Heidi onları güçlendirip bloğu olmayan bir hale getiriyor.
Peki diyelim ki bunu kullanmak istemiyorsunuz ya da takımınızda Blaze gibi karakterler var. Mesela Blaze'in özelliğini bilmeyen için söyleyeyim. Blokladığı her kişiye aynı anda hasar veriyor. Yani atıyorum 3 kişi blokluyorsa 3 kişiye aynı anda hasar veriyor. O zaman ikinci yeteneğini kullanıyorsunuz. Peki ikinci yeteneği ne? Bu arkadaşlar Heidi'nin bütün müttefiklerine artı bir blok vermesini sağlıyor. Ve ekstradan yine Inspiration buff'ı veriyor tabii ki. Ayrıca ek olarak Heidi'nin iyileştirmesi de artıyor. Peki artı bir blok ne işimize yarayacak? Mesela Blaze kullanıyorsunuz ya, aynı anda 3 kişiye vuruyor. Bu yeteneği kullandığınız zaman 4'e çıkar. Aynı anda 4 kişiyi kesebilir Blaze. Ya da Blaze gibi farklı karakterler varsa onları düşünebilirsiniz. Ya da atıyorum oyunun başına çok fazla düşman geliyor. Bir bloklu Vanguard'ınız var ya da iki bloklu Vanguard'ınız var. Ama düşmanlar hızlı bir şekilde ilerlediği için siz DP dolduramıyorsunuz ve mavi alana doğru gidiyorlar. Heidi'yi kullanıp Vanguard'ınızın bloğunu arttırabilirsiniz. Ya da atıyorum bir tankınıza 4 tane düşman geliyordur. 3 bloğu vardır. Heidi'yi kullanıp tankın bloğunu arttırabilirsiniz. Ve bunun kullanımı sadece bununla da bitmiyor. Mesela Shatterpoint'te biliyorsunuz topçular var. Düşman topçularla sizin askerlerinizi vuruyor. Bunu doğru bir şekilde kullanırsanız düşmanın topunu vuracağı hedefi ayarlayabilirsiniz. Yani atıyorum bir tarafta Blaze'iniz vardır 3 blok. Bir tarafta Liskarm'ınız vardır. Şimdi normalde oyun en son koyulan kişiye bakar. Atıyorum Blaze'i sonradan koyduysanız top Blaze'e nişan alır. Ama Heidi'yi doğru bir şekilde konumlandırırsanız ve bu yeteneği kullanırsanız top patlamadan önce topu Liskarm'ın üstüne düşürebilirsiniz. Blaze'i sonradan koysanız bile Blaze güvende kalır. Yani düşmanın o blokla hedeflemesini yine bu yetenekle kandırabiliyorsunuz. Yani doğru şekilde kullanabildiğiniz zaman isterseniz bloklanmayan, yani çok rahat bir şekilde hasarını vurabilecek Silver Ash minler yaratabiliyorsunuz. İsterseniz takımınızdaki herkesi bir tanka çevirebiliyorsunuz. 3 blok tank yapabiliyorsunuz guard kullanıyorsanız. Ya da 3 blokluk kişileri 4 bloğa çevirip bütün düşmanı rahat rahat doğrayabiliyorsunuz. Heidi bunların ikisini de yapabilmenizi sağlıyor. Ek olarak Elite 2'ye getirdiğiniz zaman, bakın şöyle göstereyim size, bende daha Elite 2 değil ama gördüğünüz gibi topladım bile parçalarını. Shatterpoint haritalarında daha fazla SP kazanmanızı sağlıyor. Bu size ne sağlayacak? Silver Ash'in yeteneğini kullanmanız için gereken süre saniyede 0.5 puan, yani neredeyse Silver Ash'in kendi skill doldurmasını es geçiyorum. Onu yok sayarak söyleyeceğim. 50 saniye kadar azalıyor. Üstüne Silver Ash'in yeteneğini de kendi kendine doldurduğunu düşünürsek bu süre daha da kısalacak. Yani normalde 60 saniyede bir yeteneğini atabiliyorsanız 40 saniyede bir atabileceksiniz mesela. Hep bu arada ekstradan Heidi'nin talent'ından bahsetmedim. Yetenekleri o kadar iyi ki talent'a sıra gelmedi. Talent da şu: eğer skill biriniz, yani ilk yeteneğinizi seçtiyseniz bütün müttefikleriniz %5 saldırı alıyor. İkinci yeteneği seçtiyseniz bütün müttefikleriniz %5 savunma alıyor. Şimdi %5 saldırı ya da savunma küçük gözükebilir.
Ama şöyle örnek vereyim. Mesela Cuora kullanıyorsanız 4 yıldız 689 savunması oluyor olması lazım seviye 30 Elit 2'de. Bunun %5'i yine Cuora'yı 740 savunmaya falan getirir. Yani eğer akıllı birisinin ellerinde olursa Heidi bence çok fazla iş yapacaktır. Ha bu arada blok verme olayı büyük ihtimal Ling'in ejderhalarına da yarıyor. Yani Ling kullanıyorsanız Ling'in ejderhalarının da artı bir blok almasını sağlayabilirsiniz. Aynı anda 5 kişiye vurabiliyor olmaları lazım o zaman büyümüşken. O yüzden son örneğimizi de bu şekilde vermişken sizin Heidi ile alakalı herhangi bir yorumunuz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.